Selam YouTube, Nostradamus ben. İddaa Programı birinci sezon otuz beşinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde sizin için fragmanda yer alan maçları yorumlayacağım. Ama öncesinde bir uyarı yapmak zorundayım. Arkadaşlar, bu kanalda yer alacak bu video ve önümüzdeki videolarda iddaa danışmanlığı, bahis danışmanlığı ve benzeri danışmanlıklar kesinlikle yer almayacaktır. Ben maç hakkında sadece fikirlerimi sunuyorum. Kuponlarınızı ekleyip eklememek sizin tercihinizdir. Bilginiz olsun. O zaman ilk maçımıza başlayalım. İlk maçımız Türkiye Süper Ligi'nden geliyor. Cuma saat yirmi Başakşehir kendi sahasında Fenerbahçe'yi konuk ediyor. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Başakşehir son beş lig maçından dört galibiyet bir mağlubiyet çıkardı. Bu kritik virajda en son üç hafta önce kendi sahasında Gaziantep Futbol Kulübü ile karşılaşmıştı Başakşehir ve sahadan galibiyetle ayrılmıştı. Son iki haftada deplasmandaydı Başakşehir. Bildiğiniz üzere iki hafta önce Göztepe deplasmanında mağlup olmuştu ve geçtiğimiz hafta da Hatayspor deplasmanında farklı galip gelen bir Başakşehir görmüştük. Kendi sahasında, kendi taraftarı önüne çıkacak bu maça Başakşehir. Son haftalardaki yükselen performansının bu maça reaksiyon nasıl vereceği çok önemli. E, deplasman takımı Fenerbahçe'ye dönecek olursak son beş lig maçından üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet çıkardı Sarı Lacivertliler. Şampiyonluk yarışındaki en kritik virajda geçtiğimiz hafta kendi sahasında Beşiktaş'a karşı sahadan mağlubiyetle ayrılması şampiyonluk yarışında önemli bir puan kaybıydı Fenerbahçe için. E, şu anda hala şansı devam ediyor Fenerbahçe'nin matematiksel olarak. E, bu maça nasıl bir reaksiyon vereceği çok önemli Sarı Lacivertlilerin. E, Başakşehir deplasmanında çok zor bir e, e, galibiyete uzanacağını düşünsem de Fenerbahçe'nin. Tabii ki mecazi anlamda söylüyorum bunları. E, çünkü reaksiyon açısından şampiyonluk yarışında hala e, üç puana çok ihtiyacı olduğu bir dönemden geçiyor Sarı Lacivertliler. Başakşehir'in performansı her ne kadar yüksek olsa da standart bir e, takım olarak sahada yer alıyor Başakşehir bildiğimiz gibi. Daha çok e, geçiş hücumlarıyla rakip sahada e, pozisyon aramaya çalışan bir Başakşehir görüyoruz bu sene. Fenerbahçe'nin e, nasıl bir hücum organizasyonu geliştireceği çok önemli reaksiyon verme açısından. Benim buradaki tercihim maç sonucu iki Fenerbahçe galibiyeti. Şimdiden kuponlarını ekleyen arkadaşlara başarılar dilerim. Bir sonraki durağımız İngiltere Premier Lig. Cumartesi saat on yedi Fulham kendi sahasında Everton'ı konuk ediyor. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Fulham son beş lig karşılaşmasından üç mağlubiyet iki galibiyetle ayrıldı. Bu kritik virajda son iki haftadır deplasmandaydı Fulham. iki hafta önce deplasmanda Southampton'ı mağlup etmişti ve geçtiğimiz haftada Aston Villa deplasmanından e, sahadan mağlubiyetle ayrılan bir Fulham vardı. Son haftalarda inişli çıkışlı bir Fulham görüyoruz açıkçası. Hücumsal organizasyonun yanı sıra defansif zaafları da e, başına bela alıyor Fulham'ın açıkçası. Tabii ki mecazi anlamda söylüyorum bunları. E, nasıl bir reaksiyon vereceği çok önemli burada ev sahibi takımın. E, puan ve puanlara ihtiyacı olduğu bir dönemden geçiyor e, Fulham.
Kendi taraftarında çıkacak maça, kendi e, seyirci avantajını kullanacağını düşünüyorum. Deplasman takımı Everton'a dönecek olursak son beş lig karşılaşmasından bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet çıkardı Everton. Bu kritik virajda iki hafta önce Chelsea deplasmanında e, mağlup olmuştu ve geçtiğimiz hafta Ipswich Town'da kendi sahasında berabere kalan bir Everton görmüştük. Son haftalarda inişli çıkışlı bir Everton görüyoruz. E, hücum organizasyonunun yanı sıra bireysel hatalarla savunmada çok fazla pozisyon vermeye devam ediyor Everton. E, ben bu maçın e, maç sonucu olarak berabere biteceğini düşünüyorum. İki takımın da hücumsal organizasyonların yanı sıra savunmadaki bireysel hatalarının da e, yaşanacağını düşünüyorum ve ondan dolayı benim buradaki tercihim, tabii ki bunları mecazi anlamda söylüyorum. Benim buradaki tercihim maç sonucu beraberlik. Şimdiden kuponlarını ekleyen arkadaşlara başarılar dilerim. Türkiye Süper Ligi'nden devam ediyoruz. Bir derbiyle cumartesi saat on dokuz Trabzonspor kendi sahasında ezeli rakibi Galatasaray'ı konuk ediyor. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Trabzonspor son beş lig karşılaşmasından üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet çıkardı. E, bu kritik virajdaki tek mağlubiyeti e, Fenerbahçe deplasmanındaydı Trabzonspor'un. İçerik bakımından geçtiğimiz hafta Kasımpaşa deplasmanında da berabere kalan Trabzonspor son haftalarda iç sahadaki güçlü oyunuyla e, puan kaybı yaşamasa da deplasman performansıyla soru işareti e, yaşatıyor açıkçası. İçerik bakımından Trabzonspor bu derbiye kendi sahasında, kendi taraftarı önünde çıkacak. Son haftalarda teknik direktör değişikliği sonrası güçlenen bir Trabzonspor görüyoruz. Oyunsal anlamda söylüyorum bunları. E, nasıl bir reaksiyon vereceği çok önemli ev sahibi takımın. E, derbilerin atmosferi, havası çok farklı oluyor. E, Trabzonspor açıkçası reaksiyon vereceğini düşünüyorum ben burada. Deplasman takımı Galatasaray'a dönecek olursak son beş lig karşılaşmasından dört galibiyet bir mağlubiyet çıkardı Galatasaray. Tek mağlubiyeti de bildiğiniz üzere Beşiktaş'a karşıydı deplasmanda. İçerik bakımından e, Galatasaray e, şampiyonluğa şu anda en yakın takım konumunda. Çünkü ikinci Fenerbahçe ile arasındaki puan farkı iyiden iyiye açılarak gidiyor. İçerik bakımından Galatasaray'ın Trabzonspor deplasmanında nasıl bir reaksiyon vereceği çok önemli. E, çünkü şampiyonluğa çok inanan bir Galatasaray görüyoruz açıkçası. Geçtiğimiz haftada kendi sahasında Sivasspor'a karşı zorlanmadan kazanan bir Galatasaray vardı. Ee, burada benim tercihim maç sonucu e, bir diyorum. Sürpriz olarak Trabzonspor galibiyeti düşünüyorum ben burada. E, Trabzonspor'un iç saha oyununun e, son zamanlarda kuvvetlenerek devam etmesi, e, oyunsal anlayış açısından tabii bunları mecazi anlamda söylüyorum. E, ben burada daha şanslı görüyorum Trabzonspor'u. Benim tercihim bu yönde. Şimdiden kuponlarını ekleyen arkadaşlara başarılar dilerim. İngiltere Premier Lig'den devam ediyoruz. Pazar saat on altı on beş Manchester United kendi sahasında West Ham'ı konuk ediyor. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Manchester United son beş lig karşılaşmasından üç mağlubiyet iki beraberlik çıkardı. İçerik bakımından son haftalarda kazanmayı unutan bir Manchester United görüyoruz İngiltere Premier Lig'de.
E, bunun yanı sıra nasıl bir reaksiyon vereceği çok önemli burada e, Kırmızı Şeytanların. İçerik bakımından e, şu anda ligde puan ve puanlara ihtiyacı olduğu bir dönemden geçiyor ev sahibi takım. E, bu maça kendi taraftarı önünde çıkacak. Nasıl bir reaksiyon vereceği çok önemli. E, bildiğiniz üzere de Avrupa Ligi'nde finale çıkan bir Manchester United'da e, görüyoruz. E, iki e, kulvar arasında bu kadar açık fark yaşaması United açısından nasıl olumlu veya olumsuz değerlendirilecek çok önemli. E, son iki haftadır deplasmandaydı Manchester United. Bildiğiniz üzere iki hafta önce Bournemouth deplasmanında berabere kalıp geçtiğimiz haftada e, Brighton'da mağlup olmuştu e, Manchester United. İçerik bakımından e, nasıl bir reaksiyon vereceği çok önemli. Deplasman takımı West Ham'a dönecek olursak son beş lig karşılaşmasından e, üç beraberlik iki mağlubiyet çıkardı West Ham. E, son haftalarda kazanamıyor West Ham'da. E, West Ham'ın da puan ve puanlara ihtiyacı olduğu dönemden geçiyor açıkçası. E, burada e, West Ham'ın e, galip gelmesini ihtimal olarak değerlendirebiliriz tabii ki ama son haftalardaki hücum performansının yanı sıra savunmada yaşanan bireysel hatalar West Ham'a bildiğiniz üzere e, geçtiğimiz haftada Tottenham'la berabere kalan bir West Ham görmüştük. Son haftalarda e, hücumsal organizasyonların yanı sıra defansif zaaflarıyla e, ön plana çıkıyor West Ham. E, burada benim tercihim maç sonucu bir Manchester United galibiyeti düşünüyorum. Moral açısından Avrupa Ligi'nde finale çıkan e, United ekibi burada da üç puanı alacaktır. Ligde de e, uzun bir zaman sonra ilk defa e, galibiyetle tanışacağını düşünüyorum Manchester United'ın. Benim buradaki tercihim bu yönde. Şimdi kuponlarını ekleyen arkadaşlara başarılar dilerim. Bir sonraki durağımız İspanya La Liga. Bir El Clasico ile devam ediyoruz. Pazar saat on yedi on beş Barcelona kendi sahasında ezeli rakibi Real Madrid'i konuk ediyor. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Barcelona İspanya La Liga'da son beş lig karşılaşmasından dört galibiyet bir beraberlik çıkarmıştı. Bu virajdaki tek e, beraberliğini kendi sahasında Betis'e karşı alan Barcelona son haftalardaki yükselen performansıyla La Liga'da e, adından söz ettirmeye devam ediyor. Bildiğiniz üzere şampiyonlar yine elenen bir Barcelona vardı. İçerik bakımından Inter'e ne kadar e, üstünlük kurmaya çalışsa da e, sahadan e, galibiyetle ayrılamayarak, yani tur avantajını Inter'e kaptırarak e, sahadan mağlubiyetle ayrılmıştı Barcelona ve e, Inter finale yükselmişti. İçerik bakımından La Liga'da bu sezon adından söz ettiren ve e, istatistiksel e, olarak hücum performansının yanı sıra defansif zaaflarını da kapatan bir Barcelona var açıkçası. Çok güçlü bir Barcelona görüyoruz El Clasico'da. Deplasman takımı Real Madrid'e dönecek olursak Real Madrid son beş lig karşılaşmasından İspanya La Liga'da dört galibiyet bir mağlubiyet çıkardı. Ee, Real Madrid'in tek mağlubiyeti bu kulvarda kendi sahasında Valencia'ya karşıydı. İçerik bakımından son haftalarda da kazanan bir Real Madrid görüyoruz. Ee, Real Madrid'de bildiğiniz üzere Şampiyonlar Ligi'nden Barcelona'dan daha önce elenmişti. E, lige adapte olan bir Real Madrid de var açıkçası. Son haftalarda her ne kadar kazanmada zorlansa da Real Madrid içerik bakımından, oyunsal anlayış açısından çok önemli bir e, El Clasico yaşayacağımızı düşünüyoruz. Çünkü iki takım da çok formda. E, nasıl bir e, El Clasico izleyeceğimiz e, burada reaksiyon açısından iki takımın saha içinde nasıl hücum performanslarının yanı sıra savunma geçişleri arasındaki e, alanları kapatıp kapam- kapatamayacakları çok önemli. Benim buradaki tercihim maç sonucu bir Barcelona galibiyeti olarak düşünüyorum. E, Barcelona şampiyonluğa bu kadar yakınken Real Madrid'e karşı El Clasico'da iç saha avantajıyla birlikte sahadan galibiyetle ayrılacağını düşünüyorum. Benim tercihim bu yönde. Şimdiden kuponlarını ekleyen arkadaşlara başarılar dilerim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Nostradamus hepinize bol şans diler.